Hello, ne haber? Bugün çok neşeliyim arkadaşlar. Terazi dolunayını anlatıyorum. Terazi dolunayı için buradayız. Bayağıdır video çekmemiştim. Özledim ya videoyu. Bağımlılık yapıyormuş <laughs> video çekmek. Şimdi arkadaşlar 28 Mart 2021 tarihinde Terazi Burcu'nun 8 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay neydi? Güneş ve Ayın karşıt açı yaptığı ve Güneş ve Ayın karşıt açı yaptığı ve hayatımızda bazı netleşmeleri, bazı kararları, bazı sonlanmaları, konu her neyse onunla ilgili bitişleri ve netleşmeleri, olgunlaşmaları, aynı zamanda işte kararları temsil eden gökyüzü olayları. Yani dolunay anında, dolunay hangi evimizde gerçekleşiyorsa bu konularla ilgili netleşmeler, sonlanmalar, kararlar, aydınlanmalar gerçekleşir. Burası okey. Şimdi Terazi burcunun 8 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Yani Güneş Koç burcu 8 derecede olacak. Ay da 8 derece terazide olacak. Bu ne demek? Bir kere Koç ve terazi aksı genel olarak astrolojide ilişkilerle ilgili bir hattır. Şimdi dolunaylar veya herhangi bir gökyüzü olayında ne olursa olsun, yeni ay, dolunay, işte tutulma ne olursa olsun veya açılara baktığımızda her şeyden önce bizim haritamızın özelinden ziyade biz bir bakarız. Yani bu burçların olayı ne? Bu burçların aslında haritamızdaki etki alanları ne? Ya da işte genel hatlarıyla bir yorum yaparız. Yani mesela şöyle örnek veriyorum. Boğa burcundan bahsederken paradan bahsederiz. Aslan burcundan bahsederken çocuklardan bahsederiz. İşte Balık burcundan bahsederken hastanelerden bahsederiz. Yani haritamız özelinde yorum yapmadan önce bir de biz gökyüzü olayının şeyinden bahsederiz. Yani genel hatlarıyla olayından bahsederiz. Çünkü haritamız özelinde neyi tetikleyecekse tetiklesin, yukarıda yaşanan gökyüzü olayı bir yandan da genel hatlarıyla o burcun temalarını da hayatımıza yansıtır. Yani demek istiyorum ki Koç terazi aksında olan bir gökyüzü olayı, bir dolunay zaten direkt karşıtlık yaptığı için, direkt Koç'u ve teraziyi ilgilendirdiği için zaten ilişkilerle ilgilidir arkadaşlar. Yani bu dolunayda 28 Mart civarı ilişkiler çok ön plana çıkacak. Bu her türlü ilişki olabilir çünkü Güneş Koç burcunda, Koç ben demektir. Terazi, Ay terazi burcunda 8 derecede, terazi de sen demektir. Yani bu evler 1. ve 7. evleri de temsil eder astrolojide. Koç burcu ve terazi 1. ve 7. evleri de temsil ettiği için ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hizmet aldığınız insanlar, davalar gibi konuları sembolize eder. Ondan sonra Çok sevdiğiniz insanları sembolize eder. İkili ilişkide bulunduğunuz, işbirliği yaptığınız hemen hemen herkesi sembolize eder. İlla evlilik ve ikili ilişki özel partner olarak düşünmeyin. Bütün ilişkilerle ilgili olaylar gündemde olacak dolunay civarında. Bu bir kere genel tema. İkili ilişkiler çok ön plana çıkacak. Bir sürü insanın hayatına biri girebilir. Bir sürü insanın hayatından biri çıkabilir. Ondan sonra ortaklıklar söz konusu olabilir. Ortaklıklar başlayabilir. Ortaklıklar bitebilir gibi gibi gibi. Bu konularla ilgili olaylar, temalar bir kere zaten ön plana çıkacak. Çünkü neden? Dolunay terazi ve koç hattında oluyor. Bu bir. İkincisi, 8 derece terazi burcunda olacak ilişkileri de şiddetle ilgilendiren dolunay ne olacak? Ne olacak? Şimdi tabii dolunay güzel. Haritamızda 7 derece, pardon 8 derece, 7 nereden çıkıyor? 8 derece terazi burcu hangi alana denk geliyorsa arkadaşlar bakıyoruz. 8 derece terazi hangi alana denk geliyorsa o konularla ilgili bir karar, o konularla ilgili bir netleşme, o konularla alakalı bir sonlanma ya da hali hazırdaki o mevzunun artık tamamlanıp başka bir şeye evrilmesi ya da o konuyla ilgili mevzunun kapanıp ya da güncellenip işte neyse karar verilip başka yollara gidilmesi şeklinde olacaktır. Tamam mı? Burası okey. Fakat her dolunayda ve yeni ayda olduğu gibi tabii diğer etkileşimler, diğer gezegenlerin olayları var. Şimdi baştan söyleyeyim. Bu dolunay güzel. Evet, şu anda alkışlar alıyorum. Bu dolunay <laughs> güzel. Çünkü neden güzel? Nedenini anlatacağım. Balık yeni ayı biraz sert bir yeni aydı. Neptün kavuşumluydu ve böyle kafa karışıklıkları, hayal kırıklıkları, hüzün falan filan vardı. Ama bu terazi dolunayı güzel bir terazi dolunayı. Neden? Şimdi anlatayım. İki etken var. Kabaca anlatmak istediğim. Şila. Gördüğünüz gibi Şila da geliyor. Yanıma yatıyor. Şimdi 8 derece Koç'ta güneş olacak ya. Güneş 8 derece Koç'ta olacak ya o arada. Tam onun yanında 7-8 derece yine Koç'ta Venüs olacak. Yani bu dolunaya karşıtlık yapacak. Güneşin yanında Venüs yer alacak. Yani çok güzel bir şey bu. Venüs biliyorsunuz bolluk, bereket, ilişki, aşk, sevgi, para ve güzel olan her şeyle ilgili bir gezegendir.
Tamam mı? Buraya kadar okey. Bunu biliyoruz zaten. Venüs kavuşum yapacak Güneş'le o anda ve Ay'a karşıtlık yapacak. Yani Venüs etkili bir dolunay olacak. Zaten ilişkiler ön planda olacak. Bir de Venüs aslında dolunay anına Ay'a karşıtlık yapacağı için bazı duygusal çatışmalar olabilir. Yani böyle ufak tefek kararsızlıklar olabilir. Yani çünkü Ay ile Venüs'ün karşıtlık yapması duygusal konularla ilgili veya işte Venüs'ten dolayı parasal konularla ilgili kararsızlık verebilir. Ama ne olursa olsun orada Güneş ve Venüs'ün Koç'ta kavuşması çok iyicil bir etki verecek. O yüzden bu dolunay gerçekten şanslı, olumlu, naif, hoş bir dolunay. Kafa karışıklıkları olabilir ama onu da not, dipnot. Bir de en önemlisi ve en şiddetlisi, bu arada dolunay anında Mars ve Kuzey Ay düğümü, biliyorsunuz ay düğümleri kadersel temalarla ilgilidir. Ay düğümleri işin içinde olduğu zaman koşullar kontrolümüz dışındadır ve kaderseldir. Yani öngörülemezdir. Bu arada Mars ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda olacak. Orada kavuşum halinde olacak. Ve Jüpiter, en müthiş gezegen olan Jüpiter de Kova burcunda olacak o esnada. Zaten bir sene boyunca Kova burcunda ya, biliyorsunuz onu. Neyse. Bu ikisinin arasında Dolunay'ı da içine alan bir üçgen görünüm olacak. Yani böyle hani dört dörtlük derecesi derecesine bir üçgen görünüm değil, biraz geniş bir üçgen. Ama yani hani dereceler böyle nasıl anlatayım size? Bilmeyenler için anlatayım burayı, ilgilenenler için. Dereceler bazen oynar. Yani tam mesela 120'lik dereceye biz üçgen açı deriz ama 125 olduğunda da işte ne bileyim 130 olduğunda da biz onu bir geniş bir orb kabul ederek üçgen görünüm olarak kabul ederiz. Tam böyle noktası noktasına 120'lik yapmasa da hem dolunay anına hem dolunaya Jüpiter ve Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumunun aşağıdaki ikizlerdeki Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumunun ve Jüpiter Kova'da, ondan sonra Dolunay'da Koç Terazi. Yani hepsinin arasında bir üçgen görünüm olduğunu düşünün. Üçgen görünüm neydi? Şanslı, fırsatlı, olumlu. Bu da demek oluyor ki Kuzey Ay düğümü ve Mars kavuşum halinde olduğu ve Jüpiter'e üçgen görünüm yaptığı için hem şanslı, fırsatlı etki alacağımızı hem de kadersel bir durum olacağını, çünkü Mars ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu kadersel olarak şiddetli olayların tetiklenebileceğini gösteriyor. Jüpiter'den de üçgen görünüm aldığı için Dolunay anında da bu etkileşim devam ettiği için Dolunay'a da geniş bir orbda üçgen görünüm yaptığı için arkadaşlar olumlu etki olacak. Yani bu dolunay fırsatlı, şanslı, naif, Ve kadersel, yani bu dolunayda başınıza gelen olayları takip edin. Zaten kaderinizde olması gereken şeylerdir ve Kuzey Ay düğümü için içinde olduğu için Kuzey Ay düğümü fırsatlarla ilgilidir. Jüpiter gibi bir şeydir yani. Tamam mı? Güney Ay düğümü birazcık daha kayıplarla ve zorlanmalarla ilgilidir ama Kuzey Ay düğümü daha ziyade fırsatlarla ve şanslarla ilgilidir. Doğası gereği Jüpiter'e benzer. Evet, bunu da anlattım. Yani sonuç olarak arkadaşlar, velhasıl kelam bu dolunay güzel. Bir sürü insanın hayatına ilişki girebilir, bir sürü insan evlilik kararı alabilir, bir ilişki bitebilir. Bitse bile kadersel bir temadır ve bitmesi gerektiği içindir. İlişkilerle ilgili gündemler çok ön plana çıkacağı için bunu özellikle vurguluyorum. Bunun dışında söyleyeceğim birazdan burçlara göre hangi evinizdeyse o konularla ilgili bir netleşme, karar, sonlanma, olayın ayyuka çıkması ve sonuçlanması falan gibi bir durum söz konusu olacaktır. Bence çoğumuz hani harita bazında bilmiyorum. Orada bu derecelerde işte kötücül gezegenleriniz varsa ya da zorlayıcı gezegenleriniz varsa, kötücül demeyi sevmiyorum ya, zorlayıcı gezegenleriniz varsa tabii şey olabilir yani sıkıntılı, zorlanmalı, olumsuz etkiler alabilirsiniz tabii ki de. Çünkü astroloji böyledir, böyle çalışır ama genel hatlarıyla baktığımda Venüs orada olayı yumuşatacak. Jüpiter üçgeni var Mars'la Kuzey Ay düğümünün arasında, yani çok güzel. Tamam, çok güzel. Bu arada ben şimdi yükselen burcunuza göre etkilerini anlattıktan sonra siz bana aldığınız etkileri lütfen, lütfen paylaşınız. Evet, gerçekten olumlu oldu, yok şöyle oldu, yok böyle oldu falan filan diye bana anlatın. Pardon. Ondan sonra başka bununla ilgili anlatmam gereken, evet, özellikle öncü burçlar, çünkü Koç terazi aksında oluyor. Koç, terazi, oğlak ve yengeçler birincil etki alacaklardır. Daha şiddetli etki alacaklardır ve buralarda kişisel gezegenleri olanlar, özellikle 8 derece civarında gezegenleri olanlar, 8 dereceyi 5 derece önce 5 derece sonra, yani 3 ila 13 derece civarında gezegen dizilimleri olanlar, özellikle öncü burçlarda Koç, terazi, oğlak, yengeç aksında ve o civarlarda önemli noktaları olanlar ve gezegenleri olanlar daha şiddetli etkileneceklerdir ve kaba tabiriyle öncü burçlar. Evet, tamam mı? Bunlar da önemli. Oralarda gezegenler varsa daha şiddetli olaylar olur. Her seferinde söylüyorum. Lütfen. Başka dolunayla ilgili söylemek istediğim bir şey.
Yok. Evet, yok. Ha, 28'inde olacak ya, yani onu takip eden 3-5 gün içerisinde, hatta belki önce de etki edebilir. Yani 28'inden önce de etki edebilir. 2 gün önce, 2 gün sonra netleşir yani dolunayların etkileri birazcık daha hızlı çalışır. Şey gibi değildir yani yeni aylar işte yeni başlangıçlar olduğu için uzun vadeye yayılırlar, 10-15 güne yayılırlar ama dolunaylar birazcık daha kısa vadede net sonuçlar verirler. Okey to. Burası da okey to. O zaman burçlara geçiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet. Birinci derece Koç. Şimdi her seferinde söylediğim gibi takip ederken yükselen burcun, önce yükselen burcunuza sonra güneş burcunuza göre takip edin. Öngörüleri takip ederken bu birincisi. İkincisi, yükselen derecelerinden dolayı kaymalar olabileceğini her seferinde hatırlatıyorum. Bu yüzden olayları, güncel olayları, benim anlattığım olayları veya fark etmez, takip ederken bir önceki ve bir sonraki burcu da dinleyin. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Mesela yükselen burcunuz Koçsa balıkla boğayı da dinleyin. Aklınızda bulunsun ve ona göre derecelerde kayma olabileceği için etki alanları, etki evleri değişebilir. Tamam mı? Bu hatırlatmayı da her zamanki gibi yaptıktan sonra geliyorum yükselen koçlara. Şimdi yükselen koçların bir kere 7. evinde olacak. İlişkiler, ortaklıklar, her türlü ikili ilişki, hizmet aldığınız insanlar olabilir. Açık düşmanlıklar, yani vardır, bir düşmanınız vardır, biliyorsunuzdur. Onunla ilgili gündemler, işbirlikleri, ortaklıklar, danışmanlıkla yapılan işler. Mesela ben astrolojik danışmanlık veriyorum ya, bu da olabilir. Bunun dışında ciddi ilişkiler, flört, evlilik, bunlarla ilgili bir netleşme, sonlanma, karar olacaktır. Hayatınıza biri girebilir, problematik bir ilişki varsa artık bitebilir. Ya da dediğim gibi diğer konuları da ilgilendiren netleşmeler, kararlar söz konusu olacak. Yükselen boğalara geldiğimde, yükselen boğaların 6. evinde gerçekleşecek bu dolunay. Bu da demektir ki günlük rutinleriniz, sağlığınız, iş ortamınız ve iş arkadaşlarınız, hizmet aldığınız insanlar ve varsa evcil hayvanlarınızla ilgili olaylar tetiklenecek. Evcil hayvanınızla ilgili bir gündeminiz olabilir. Evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Ondan sonra iş ortamınızla ilgili değişiklikler olabilir. Birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ondan sonra iş yeriniz değişebilir. Siz kendi sağlığınıza odaklanabilirsiniz. İşte diyete başlayacağım, işte spora başlayacağım gibi, yani işte günlük rutinlerimi yaptıracağım, kendi sağlığıma artık önem veriyorum gibi gibi gibi. Bu tür konularla da ilgili netleşme, sonlanma, kararlar söz konusu olacak.
Evet, geçiyorum. Yükselen ikizler. Yükselen ikizlerin 5. evinde gerçekleşecek. 5. evinde gerçekleşen bir dolunayda ne olur arkadaşlar? Aşk olur tabii ki de. Aşk, gönül ilişkileri, eğlenceli konular, flörtler, fingirdemeler, ondan sonra hobileriniz, yapmaktan keyif aldığınız her şeydir. Yani yapmaktan keyif aldığımız, haz aldığımız her şey 5. evin konusudur. Bunlarla ilgili bir şeyler olabilir. Aşk hayatınız canlanabilir, çocuk sahibi olmak istiyorsanız çocuk gelebilir. Ve bunun niyetine girdiyseniz çalışmalara başlanılabilir. Ondan sonracığıma yeni hobi edinebilirsiniz. Onlarla ilgili bir durumlar olabilir. Bir de finansal yatırımlarla ilgili bir gündeminiz varsa bununla da ilgili olaylar, netleşmeler, sonlanmalar olabilir. Başka başka bu kadar. Tamam, böyle. Ondan <laughs> sonra bugün çok böyle şeyim böyle. İçim içime sığmıyor. Evet, yükselen yengeçlere geldik. Yükselen yengeçlere geldiğimizde yükselen yengeçler, naif yengeçler 4. evinizde dolunay gerçekleşecek. Bu da demektir ki aile, yuva, eviniz, bildiğiniz fiziksel olarak eviniz, tapu konuları, mal mülk konuları, hem kurduğunuz aile olabilir, hem doğduğunuz, büyüdüğünüz aile olabilir. Bu konularla ilgili işte olaylar netleşecek. Taşınabilirsiniz, şehir değişikliğine karar verilebilir, yer değişikliği olabilir. Evinize bir eşya alabilirsiniz. Ailenizle ilgili durumlar, onların hayatıyla ilgili mevzular netleşebilir, sonlanabilir, tetiklenebilir gibi gibi. İşte tapuydu, maldı, mülktü falan filan gibi durumlar. Aile içi mevzular netleşecek, ayyuka çıkacak diyebiliriz. Evet. Yükselen aslanlar. Yükselen aslanlara geldiğimizde 3. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Bu da demektir ki ticaret, iletişim, iletişimle ilgili her konu, eğitim, sınavlar, araç alım satımları, böyle kısa mesafeli seyahatler ve yakın çevremizi ilgilendiren herkes, kuzenler, yakın arkadaşlar, çocukluk arkadaşları, iletişim dedim, sosyal medya olabilir, ticari konular olabilir ve dediğim gibi yakın çevre vesaire vesaire. Söylemediğim bir şey var mı? Yazılı sözlü iletişimle ilgili her şey, imzalar, sözleşmeler gibi konularla ilgili bir artık hayatınızda bu nasıl tetiklenir? Onu siz söyleyeceksiniz. Bu konularla ilgili bir netleşme, sonlanma, karar olacak. Tamam mı? Yükselen aslanları da geçtim. Yükselen başaklar. Yükselen başakların bu dolunaydaki gündemi para arkadaşlar. Para, para, para. Şimdi yükselen işte bir, nasıl olabilir? Bir para geçebilir elinize. Maaşınız artabilir. Parasal konularla ilgili bir ödemeniz falan filan vardır. Bununla ilgili bir netleşme olur. Bir alacağınızı alırsınız gibi gibi. Finansal konularla ilgili bir haber, yani haber değil de işte netleşme, sonlanma, karar, bir konunun kapanması şeklinde çalışacaktır. Güzel yani, para geçecek elinize.
Evet. Yükselen teraziler. Şimdi yükselen teraziler zaten dolunay sizin burcunuzda olduğu için bir kere şiddetle etkileniyorsunuz. Birinci evinizde olacak. Bir olay ne olursa olsun birinci evde olduğunda sizi ilgilendiren her şey olabilir arkadaşlar. Yani ilişki, ilişkilerle ilgili netleşme olabilir. Fiziksel görünüşünüz, sağlığınız, idealleriniz, hedefleriniz, çok istediğiniz ve sizin için çok önemli olan her olay olabilir. Anlatabiliyor muyum? Mesela yükselen terazisinizdir, para meselesini kafaya takmışsınızdır, o da olabilir. Bir ev değişikliğini kafaya takmışsınızdır, o da olabilir. İlişkidir, o da olabilir. Yok saçımı boyatacağımı kafaya takmışsınızdır, o da olabilir. Yani birinci evinizde olacak bir dolunay sizi ve sizi siz yapan her şeyi ilgilendirebilir. Bu konularla ilgili bir netleşme, karar, sonlanma olabilir. Belki de sizin bir fikriniz var, bir kararınız var. Ben artık bundan sonra senden boşanmak istiyorum gibi. Bu bile olabilir yani, anlatabiliyor muyum? Sizin inisiyatifinizde sizi ilgilendiren herhangi bir netleşme, sonlanma olabilir diyebilirim. Yükselen teraziler de bu şekilde. Siz şiddetle etkileneceksiniz ama onu da söyleyeyim. Evet, yükselen akrepler. Şimdi yükselen akreplere geldiğimizde, yükselen akreplerin 12. evinde bir dolunay gerçekleşecek. 12. evde bir dolunay bir kere bilinçaltı, psikoloji, psikolojik olarak şifalanacaksınız. İç dünyanız olarak şifalanacaksınız. Dolunay çünkü iyicil. Ruh haliniz anlamında bir netleşme, sonlanma olabilir. Terapi almak istiyorsunuzdur, terapi olur. Ondan sonra sağlıkla ilgili gündemleriniz varsa, hastanelerle ilgili falan filan bir gündeminiz varsa bunlar sonuçlanabilir. Bunlarla ilgili bir şeyler artık netleşebilir. Bunun dışında yurt dışı bağlantılı işleri gösterir ve sizden uzaklarda olan, yüz yüze gelmediğiniz ama irtibat halinde olduğunuz insanları gösterir 12. ev. Bu tür konularla ilgili bir şey olabilir. Karar, netleşme, sonlanma olabilir. Dediğim gibi iç dünyanız, psikolojiniz anlamında da şifalanacağınız, korunacağınız da bir evdir 12. evde. 12. evde olan şanslı etkiler sanki böyle bir ilahi güç tarafından korunduğunuzu hissettirir size. Böyle bir aydınlanma da yaşayabilirsiniz bilinçaltınızda psikolojik olarak. Bir de dolunay anındaki rüyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Haberci olabilir onlar. Tamam mı? Evet, ağzım kurudu ama bitirmiyorum. Yükselen yaylar. Yükselen yaylar 11. evinizde, çok şanslı bir evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Bu bir, kariyer gelirleri, kariyerle ilgili konular, sosyal statünüz, hedefleriniz, idealleriniz, hayalleriniz, umutlarınız, çok istediğiniz konular olabilir ve sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili olabilir bir karar, netleşme, sonlanma. Bir de şey olabilir burada.
Siz söyleyin. <laughs> Böyle yardım kuruluşları, insani yardım kuruluşları, dernekler, toplulukları falan da gösterir 11. ev. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunlarla da ilgili bir gündem, karar, sonuçlanma söz konusu olabilir. 11. ev de şanslı bir evdir. Güzel bence. Ve yükselen oğlaklar. Yükselen oğlakların bu dolunay 10. evinde gerçekleşecek. Tam tepe noktasında gerçekleşecek. Kesinlikle kariyer, sosyal statü. Sosyal statü dediğimizde evlilik mevlilik de girebilir içine. Yani ben artık evlenmeye karar verdim diyebilir yükselen oğlaklar. Ya da diyebilir ki hayır ya ben evlenmiyorum, istemiyorum. Boşanmaya karar verdim. Yani statüyü ilgilendiren, hani evlilik ve boşanma gibi ilişki anlamında değil de bu şekilde biraz etki alırsınız. Ya da kuvvetle muhtemel iş konuları, kariyer konuları, geleceğinizle ilgili alanlarla ilgili bir sonlanma, netleşme ve karar söz konusu olacak. Terfi olabilir, iş değişikliği olabilir gibi gibi gibi. Uzun süredir sürüncemede kalan böyle bir iş konusuyla ilgili bir gündem söz konusu olabilir gibi gibi. Evet. Ve yükselen kova. Yükselen kovalara geldiğimizde 9. evde bir dolunay gerçekleşecek. 9. evdeki dolunay 1. Yüksek eğitim. Yurt dışı bağlantılı işler, hukuksal konular, devlet kanallı işler. Ondan sonra devlet, işte ne bileyim memursunuzdur, atama falan olabilir. Ondan sonra ticari konuları gösterir. Uluslararası ilişkiler, medya, yapım, yayın, sosyal medya, ticari konular, ticari iş girişimleri. Ondan sonra uzak akrabalar, eşin akrabaları, yabancılarla ilgili mevzular gibi ve uzak seyahatleri de gösterir. Yurt dışı seyahatleri falan böyle. Yurt dışında seyahate gitmeye karar verdim mesela gibi. Bunlarla ilgili bir karar, sonlanma, netleşme. Bir de 9. ev bakış açımızdır. Yani bir şey yaşarsınız ve bakış açınız değişebilir mesela. Bu da olabilir. Bunlarla ilgili karar, sonlanma, netleşme söz konusu. Oğlak. Kovayı da bitirdim ve değil mi bitirdim, evet. Ve geldik son burç. Yükselen balıklar. Yükselen balıkların da bu olay, bu terazi dolunayı 8. evlerinde gerçekleşecek. 8. ev nedir? Bir kere her şeyden önce finansal konular, kredi, alacak verecek borçlar, miras, nafaka, ortaklı paralar, ailenizle veya eşinizle ortak paralar, eşinizin parası, ailenizin parası olabilir. İşte kredi çekecektiniz o. Bir borcunuzu kapatma olabilir. Birinden borç alabilirsiniz gibi finansal konularda bir netleşme olabilir ve 8. ev zor meselelerin evidir. Yani bu her şey olabilir. Yani sana göre zor, ona göre zor değişebilir. Mesela senin için çok zorlandığın bir konu vardır. Yükselen balıklar için söylüyorum. Bu konuyla ilgili bir netleşme olur. Oh be dersin ya, dünya varmış yani hani gibi.
Ondan sonra böyle bir konu olabilir. Bunun dışında böyle operasyon gerektiren işler olabilir. Yani ameliyatlar, işte apandisitim patladı, ben ameliyat olayım da kurtulayım şeklinde durumlar olabilir. Bunun dışında bir de psikolojimizi, iç dünyamızı da anlatır 8. ev. Böyle gene psikolojik olarak bir aydınlanma, bir netleşme, iç dünyamızda bir alacağımız karar, ruh halimizin bir sonuca varması, işte ruh halimizle ilgili ve iç dünyamızla ilgili bir netleşme olabilir. Bir de enerjisel konuların, spiritüel konuların evidir. Mesela astrolojiyle ilgileniyorsanız, işte terapi alıyorsanız, işte enerjisel konularla ilgileniyorsanız bunları da şey yapar, içine alır 8. ev. Bunlarla da alakalı bir netleşme, sonlanma, karar olabilir. Evet, bütün burçları bitirdiğime göre kendimle gurur duyuyorum. Defterimi bırakıyorum. <laughs> Ondan sonra bu dolunay güzel olacak bence. Aldığınız etkileri benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Unuttuğum bir şey varsa sorun, şunu anlatmamışsınız falan filan diye. Genelde tek tek soruları cevaplıyorum. Ondan sonracığıma desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun, paylaşın, bilmeyenlere söyleyin. Başka? Bu kadar. Bu tatlış, hoş terazi dolunayından sonra güzel bir Nisan ayında görüşmek dileğiyle. Esen kalın, kendinize çok iyi bakın.